Zayıf.
TC de var.
Üçgen kafalılar 1 ST, siyahlar 1 N.
Ananı sikeyim. Top geldi. Top attı adam ya. AC'de top atılıyor mu?
Salak bu ya.
Atılıyor.
Lan nereliği öldüm.
Çık lan buradan.
Beyler,
Hadi beyler dikkatli.
Sağa doğru basmanız lazım.
Abi sağa doğru, sağa doğru, sağa doğru.
Helal beyler.
Ulan ya salak.
Soldaki bir saniye sol arkalanacaksınız. Dikkatli olun bak sağ basmanız lazım.
Abicim kim o ya?
Gelin lan dön lan.
Oğlum tek başınıza dönmeyin. Tek başınıza dönmeyin bak ne yapıyorsunuz?
Ya geri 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 geri.
Sağdaki sola gidin artık tamam. Ya bir kişiyi kovalama. Bravo Arda.
Bravo beyler.
Beyler hadi yardım gelsin artık. Helal be. Helal be. Helalsiniz oğlum. Düşman 10 kişi fazlaydı helal.
Haydar
Kill saldım iki tane.
Haydar gel. <laughs> Dikkatli dikkatli.
Hadi beyler.
Abi şu herifi öldürsenize.
Ben aldım da.
Pardon Ahmet abi.
Dur, ben aldım.
Aşağıda aşağıda bak.